Herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir sarma yapacağız sizinle. Pırasa sarması. Bu tarife bayılacaksınız. Evet, malzemeleri sayıyorum. 2 kilo kadar pırasam var. Çok ince olmasın arkadaşlar. 1 adet soğanım var. Maydanozum, dereotum, 1 su bardağı pirincim, zeytinyağım, biber salçası, kimyon, nane ve karabiber kullanacağım ve tuz. Evet, şimdi kalınlığını gösteriyorum size. Bu şekilde olursa çok güzel oluyor arkadaşlar. Bıçakla yarısından kesik atıyorum gördüğünüz gibi. Tamamen açmayın. Yarısına kadar kesik atın ve böyle tek tek yaprakları çıkartıyorum. Tekrar göstereceğim. Kesme kısmı çok önemli. Gördüğünüz gibi yarısına kadar bıçakla kesik atıyorum ve teker teker yapraklarını çıkartacağım. Kaynar suda 2 dakika kadar haşlayacağım yapraklarımı. Evet, iç harcımı hazırlıyorum. Çiğden hazırlıyorum arkadaşlar. Pirincim, soğanım, dereotum, maydanozum, baharatlarım, salçam, tuz ve zeytinyağını hepsini bir kapta birleştiriyorum ve birbirine karışana kadar güzelce harmanlıyorum. Evet, bütün malzeme birbirine geçti. Şimdi sarma işlemine geçeceğim. Diziyorum yapraklarımı, pırasa yapraklarımı tek tek. Bir tatlı kaşığından daha az hatta iç harcını pırasaların baş kısmına koyuyorum. Ve biraz sonra saracağım hepsini. Evet, gördüğünüz gibi muska şeklinde sarıyorum. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola şeklinde. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bir sağa bir sola. En sonunda bu şekilde kapatıyorum. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Pırasa yemeyen insanlara bile ben bu sarmayı yedirdim. Tavsiye ederim, mutlaka deneyin. Pırasa şu anda çok bol, ucuz. Tam zamanı. Bol bol yapın. Evet, sardım, tenceremi doldurdum. Gördüğünüz gibi tek lokmalık, küçük küçük. Çok güzel oluyor. Şimdi pişirmeye gidiyorum.
Üzerine biraz tuz serpiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Sarmalarımın, pırasalı sarmalarımın üzerine geçmeyecek kadar kaynar su ilave edeceğim. Ve kısık ateşte 30-35 dakika arası pişireceğim arkadaşlar. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Üzerine bu sosu dökeceğim. Zeytinyağımı, 3 diş sarımsağımı, bir tatlı kaşığı kadar pul biberi ilave ettim ve bir limonun suyunu ilave ettim. Fokurdayınca ocağın altını kapatacağım. Sarmamıza lezzetini bu sos verecek. Evet, sarmaların pişmesine 5 dakika kadar kala bu sosumu her tarafına gelecek şekilde ilave ediyorum. Ve 5 dakika kadar en kısık ateşte bu şekilde pişiyor. Evet, sarmalarımız pişti. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kokuyor ki sarımsak, limon ayrı bir lezzet veriyor yaptığımız sos. İçi de çok güzel şekilde pişiyor arkadaşlar. Çiğden koyduk pişmez diye düşünmeyin. Evet, gördüğünüz gibi içi de çok güzel pişmiş. Herkese tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.